Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın yanımda kim var?
Merhaba dostlar.
Seni artık herkes tanıyor. İsmini söylemeye gerek yok.
Şükür şükür şükür.
<laughs> Uğur Kardaş geldi. Tayvan'a misafirimiz oldu ve çok çekmek istediğim bir video konsepti vardı. Tayvan'daki ikinci el arabalar.
Evet.
Nasıl?
Ya şimdi arabalar çok güzel, fiyatlarını çok merak ediyoruz.
Birazdan patron gelecek. Patron geldikten sonra fiyatları ben sana söyleyeceğim.
Tamam.
Ve şunu söyleyeyim. Aklın çıkacak. Çünkü yani hiç aslında araçlar ikinci el gözükmüyor ha.
Biz mesela bir tane video çektik Rıfat abiyle benim kanala. Teknoloji market diye gittik.
Değil mi?
Ama yani ben bir laptop aldım, videoda var. Allah'ım böyle bir şey yok. Bedavaya aldık yani. Hani.
Kaça aldın söyleyelim ya.
Ya ben 10.500'e aldım laptopu. 10.500 liraya denk geliyor bana. Ama satış fiyatı 16.500 liraya denk geliyordu.
Evet.
Türkiye fiyatı da 27.500 liraya denk geliyordu.
<laughs> Ya.
Biz 10.500 aldık. Ayrıyetten bir de şey yaptı. 500 GB hard disk taktı içine. O da Türkiye'de yaklaşık 2-3 bin liraya, 4-5 bin liraya falan denk geliyor. Öyle yani. <laughs> Burası teknoloji açısından ucuz ama acaba arabada böyle mi? Onu da beraber videoda göreceğiz.
Arabaları birazdan paylaşacağız arkadaşlar.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Patron gelmeden ben size biraz araçları göstereyim arkadaşlar. Burası bizim bir tane arkadaşımızın mekanı, yani bir abinin mekanı. Şimdi birazdan kendisi gelince fiyatları tek tek size anlatacağız. Ama önce şöyle bir araçları göstereyim. Bakın burada çok güzel bir tane Mercedes var. Yine aynı şekilde burası bol bol Mercedes. Sanki Mercedes tarlası ha. Mercedes ekmişler. Her yerde Mercedes çıkmış. Şöyle bir AMG diyorlar. AMG var. Yine aynı şekilde şurada bir tane Mercedes. Yanında Porsche var. Şöyle gittiğimiz zaman sarı bir tane güzel Mercedes var. Bu sarı Mercedes hani film çeksek çekeriz o derece. Bakalım neymiş? Bu da Turbo 4MATIC Mercedes. Hemen arkasına bakalım. Modelini de ben tam olarak bilmediğim için. Bakın SLA 45S Mercedes'in, bu da AMG modeli. Şurada Porsche Cayman var. Görüyorsunuz. Bunlar iki kişilik bir araç zaten. İçi falan da çok güzel. Arka tarafta başka bir tane Porsche var. Bu da az önce bakmıştık. Carrera'ydı galiba. Yine bakalım şöyle bir arkasına gidelim. Arkasında da bakın yazıyor Porsche. Evet, 911 Carrera. Mekanın sahibi geldi arkadaşlar. 大哥好久不见。
哎呀，
什么样？
看你越来越年轻了，后悔啦！
哦，不会啊，我的朋友，我朋友想要了解一下这个台湾的那个二手的车子。
哎，你好，你好，你好，你好。好，你们二手车太贵了啦。
<laughs> Adam tek cümlesi şu. Dedi ki sizde dedi ikinci el arabalar çok pahalı dedi. Hani kötüden başlayalım diyeceğim ama kötü araç hani mesela dersin ya aşağıdan yani en kötüsünden başlayalım, bir tane var.
Kötü araba yok ki.
O da şurada az çizilmiş. <laughs> Bakın size gösterelim.
Gayet az ama çizilmiş yani.
Şey, bir tek motoru duruyor yerinde.
Bir tek motor <laughs> bakın arkadaşlar. En kötü şuradaki araba bu yani. Ve bunu Tayvan'da zaten alan çıkmaz. Şöyle bakarsanız bunun
Adamın yaptığı arabaya, adamın sattığı arabaya baksana, şaka gibi yani.
<laughs> işte adamı sattı araba.
Adamın sattığı arabaya bak yani. Bu şey hurdaya falan ayırıyorlar bunları yani burada.
Tabii canım, bunu kimse almaz ya.
Exit deyip veriyor yani herif.
Baksana içinde parçalar falan duruyor.
Bu arada bunu satarlar ya. Yani ben abi güzel arabaya var ya bak. Vallahi güzel araba ya.
Ya bu yeni gibi aslında.
Ulan siz var ya siz Tayvanlılar. Vallahi güzel araba ya.
Ya istersen ne yapalım biliyor musun?
Ben bunu alırım mesela bak.
Şunun fiyatını soralım mı ya? Bir tahmin etsene ne kadar olur bu şimdi Türkiye'de satsaydık şu aracı.
Kaç model? Bakayım ruhsatta yazıyor mu?
Ruhsat falan orada ya, var mı ki? Sorarız birazdan ya.
Bu 2013-2014 bir Mercedes. 2 milyon falan vardır.
Mesela 2 milyon falandır değil mi?
Vardır vardır.
Vardır 2 milyon.
Rahat var.
Şimdi biraz amca iş yapsın, parasını kazansın, ona soracağım. Bakalım kaç para diyecek.
Abi kilometre 40 binde arabanın bir kere.
Çok iyi ya.
Kilometre 40 binde. Bu araba 3 milyon da vardır Türkiye'de.
Olabilir.
Yani bu haliyle satarsın 3'e.
Satar mısın bunu 3'e?
Bence satarsın.
Ciddi misin?
Bence satarsın. Ne bu araba?
Bu arabayı Tayvan'da
Abi C250 satarsın bu arabayı.
3'e.
3'e satma. 3'e satamazsın belki. 1,5 garanti.
Ya ben Tayvan'da kimse almaz bunu bir bıçağı. Ne yapıyorsun abi?
Harbi mi ya?
Ben buna 200-300 bin lira veriyorum ya.
1000 lira.
O kadar abi.
TL'ye.
TL falandır ya. Soracağım amcaya birazdan.
Soracağım.
Şu anda amca iş yapıyor arkadaşlar. Yani amcanın satmak istediği araba şurada. Ben size şöyle söyleyeyim. Şu arabanın Tayvan'da benim bildiğim kadarıyla sıfır fiyatı yaklaşık şöyle bir arabayı 3-3,5 milyon alabiliyorsun. 3,5. Hadi maksimum 4 olsun şu araç. Maksimum ha. Maksimum ki bu da iyisi ha.
İyi canım.
Baya baya bu gerçi sıfır gibi öyle plakasını falan da şuraya asmışlar. AMG yani. Şu tarz bir aracı Tayvan'da 3,5-4 milyon liraya alabilirsin. Şöyle arkasına gidelim. Mis gibi bir araç ya. 老板，这台多少钱？不好意思。
这个是啊，个几年的？
嗯。
我们那边有一台，这个
这多少钱？
要你说台币啊？
大概。对台币。
哎，新车呀，新车大概400多万啊。
新车。Bak dediğim gibi 4 milyon liraymış. 这是二手的吗？
这没有，他自己带回来，
Baksana
Ah,
他 从国外
sahibinden var mı sende?
4 milyon.
自己带回来。
4 milyonmuş.
Sende var mı sahibinden?
Sahibinde var bende.
那边有一
Gir bak.
Bak abi.
台，
这是 AMG 嘛？
哎，对，
400万嘛，对不对？马上看土耳其的价格，GLE 43.
GLE bu.
Bakıyorum abi.
Kaç modelmiş sorsana be.
这个几年份的？
2019，哎，爱喷嘛吼。
2018 GLE tamam mı? AMG'si 6 milyon 795 bin lira.
Arabaya bakalım.
Bir turbo bir de arkadaşlar ya bu Türkiye'de
%50 daha ucuz şu an. Bir katı %50.
Türkiye'de bu 7 milyon falandır rahat, rahat.
7 milyon.
Var herhalde 7 milyon arkadaşlar. <laughs> Fiyatlar böyle yani, bakın burada Türkiye'de siz hesaplayın. Yani hepsini tek tek Türkiye'de kaç para diye bakamayacağız. Ama buradakinin fiyatlarını ben size tek tek söylemeye çalışacağım. Sevgili dostlar, Uğur şu arabayı beğendi ve az önce dedi ki bu dedi arabanın kralı dedi. Ne diyorsun bu araba hakkında?
V8 Mercedes ne diyeyim ki?
<laughs> Ne diyeyim değil mi?
Ne diyeyim yani? Hani görüyoruz sadece. Güzel araba. Allah inşallah bize de nasip eder. Amin.
Var mı çok Türkiye'de karşına çıkıyor mu?
İstanbul'da var. Ama İstanbul'da var.
Tabii Tekirdağ'da falan yoktu bizim oralarda pek.
Bizim oralarda yoktur. Tekirdağ'da, Çanakkale'de yoktur yani.
Dur şöyle biraz bakalım ya çevresine falan.
Abi C63 yani.
Of.
Bu ara gazı koydum mu ne?
Tam da bir de şeye de güzel biliyor musun? Şimdi Tayvan ufak Türkiye'ye göre. Türkiye daha geniş yollar var. Bir de büyük ülke ya, yani daha fazla kaptırıp gidebilirsin. Mesela Konya yoluna falan çıksan yardır git. Ama tam da şu anda araba sahibi gibi duruyorsun ha. Hani derler ya dayanma lan arabama.
İşte sadece sahibi gibi duruyorum.
<laughs> Duruyorum.
Keşke sahibi de
Nedir bunun Türkiye'de fiyatı tahminen? Onlara falan bulur herhalde.
bulur.
Çok rahat.
Çok rahat bulur. Gir bak.
Bu ne diyeceğiz şimdi biz ona?
C63.
C63 mü bu?
Hı hı.
Bir de S'i de var ha.
Ya onu da girme artık. O da Türkiye'ye indirimin olsun yani.
C63 mü olsun? Ben direkt C63'e bakıyorum ya.
C63 yaz yani. Bak.
AMG fiyat listesi. Girdim abi. Hemen çıkacak zaten. Sarı sistemi diyorlar artık.
17.
Aman amanın bu neydi?
17 milyon.
Abi S-Class 2023 C63 SE performans falan diyor.
Onu geç o.
Bunu geçtim 17 milyon diyor. Bak şurada var bir tane tamamen orijinal diyor. Kusursuz. Ama abi 2009 modeli bile şöyle bir aynısı değil.
Kaç model? 2009 abi. Abi geç geç yani. Geç. Bu aynı kasa bile değil.
Bak 4 milyon lira. Ya bunun aynı kasası şu. Bak 5, 17 milyon.
17 milyon. Hadi, hadi olsun Türkiye'de 12 milyon olsun ya.
Tabii 12 milyon olsun.
12 milyon olsun. Şunun bir fiyatını sor. Şunun fiyatını sorsan. Al kamerayı.
Soracağım abi.
Git şunun fiyatını sorsan.
老板，不好意思，这个会是多少钱呢？这个会是 AMG
这个灰色260，
Kaç para diyorsun?
几年份？
2015年的 C63，
2015 senesinin aracı 2,5 milyon lira. 250。
260。
Pardon özür dilerim, yanlış söyledim dedi. 2 milyon 600 bin liraymış.
2.600.
土耳其它的新的哦
哎，哎，这新的 贵哦，
Türkiye fiyatını öğreniyor bak.
1700万，在台币。
台币哦，赶快包运去土耳其卖掉了。
台湾多少钱？
台湾现在的台湾还也差不多要600 多万
Şu X3'ü de sorsana.
Yenisi sıfır Tayvan'da 6 milyon dedi. 土耳其1700万 的
0'a 6 milyon mu?
啊。
6 milyon dedi.
0'a 6 milyon.
新的是600万，6 milyon dedi.
哎，差不多。
Şu şeyi sorsana, şu arkadaki X3'ü.
它后面的那个 X3 的那个
哦，叉三那个409那个现在的新车差不多360。
O sıfır bu arada.
3 milyon 600 bin lira.
3 milyon 600.
Arkadaki Mercedes.
哇塞，你们土耳其土匪哦！
<laughs> Adam şaşırdı. 这个可以看一下它的里面吗？
可以啊，来，等一下，我钥匙给你。
Oh. Arkadaşlar şu aracı inceleyeceğiz birazdan. Yok böyle bir şey.
Bu araba 2 milyon 600 diyor. V8 bir turbo.
Abi 2 milyon 600 bin liraya.
0'a 6 milyonmuş bu arada. Sağ ol be dayı be. İçimizden geç.
Şimdi açacağız. Açacağız. Açıyoruz.
Araba 25 binde daha.
Ciddi misin?
Bak araba daha 25 binde. Aa, çok güzelsin be namussuz. Baksana be. Vallahi yanlış anlamayın. V8 Mercedes bu araba. Türkiye fiyatı 15 milyon. Buradaki sıfır fiyatı 6 milyon. Türkiye'deki sıfır fiyatını bilmiyorum. Ekrana koyacağım ama ben ekrana koymadan zaten şoku yaşadım.
Tertemiz abi.
Start yapıyorum.
Yap abi. Uçmasın araba.
Wow. Arkadaşlar arabanın sesini duyuyorsunuz. Araba kendi, yani kendini konuşturdu araba şu anda. Sadece 3 saniye çalıştırdık. Ben buradayım dedi ve bu arabanın Tayvan'daki fiyatı 2 milyon 600 bin TL arkadaşlar. Ver parayı hemen al götür.
Şu an zaten yaktı 100 liralık beynim ben sana söyleyeyim. Arabayı da tüketeceğim dostlar.
<laughs> Uğur şokta.
Al bir çalıştır.
Dostlar arabanın içerisindeyim.
Gir ayağını. Bir çalıştır.
Oo. Oo, arkadaşlar araba çok iyi ya.
Hadi hadi çalıştır.
Dur dur. <laughs> Şey <laughs> bir dakika.
Köylüm bilmiyor, start orada.
Gördüm şurada şaşırdım. Uğur da diyor ki çalıştır abi diyor. Of. Araba kükrüyor arkadaşlar. Şöyle ben size içerisini göstereyim. Müthiş araba, müthiş. Tam söylemedim, muhtiş oldu. Vallahi kükrüyor. Bakıyorum şu anda yine az önce söyledi Uğur 25.000 kilometre demiş galiba. Çok temiz bakılmış arabaya. Yani böyle bir arabayı 2 milyon 600 bin liraya almak çok iyi iş. Gel benim arabayı bir incele. Benim araba fena değil ya.
Senin araba da güzel.
Benim araba fena değil. Vallahi gel gel bakalım benim arabaya.
Ya miniye mi bakacağım Allah aşkına burada?
Ya abi öyle.
Ya burada Mercedes, Porsche duruyor.
<laughs> Abi yapacak bir şey yok.
Beni miniye götürüyorsun ya.
Ama bak bir ara gaz ver. Vallahi güzel ya.
Abi tamam senin araban güzel ya.
Gelmiyor adam, gelmiyor arkadaşlar.
Hayır vallahi gelmem. Ben burada Porsche falan deneyeceğim ya.
<laughs> Adam miniye gelmiyor.
Aa.
Ya bak şey söyleyeceğim.
Abi vallahi gelmem bak abi. Tam S63'ten indik. Şimdi gideceğim şey deneyeceğim. Ben Porsche deneyeceğim.
Porsche'a bakmak lazım.
Porsche sorsana.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Porsche şu mu?
Evet.
Hemen Cayman'ı soruyorum. Şu Cayman'ı soruyorum ya.
Arkadaki 911.
Şu arkadaki mi sorayım?
Arkada.
这后面的911多少呢？
91300万而已啊。
这个几年份的呢？
2014年，
2014，它的钥匙在2014嘛，300万哦。
来300万，
Arkadaşlar şimdi Porsche 911 Carrera'yı
来，
Allah'ım.
inceleyeceğiz. 300万。
赶快把 我运去土耳其卖掉了。
Kaç para diyor?
Abi 2014嘛2014 model Carrera 911 3 milyon lira.
2014。
Sahibinden de baksana fiyatına.
Bakacağım şimdi arkadaşlar.
Lütfen baksana. Açmam ki kapıyı.
Bakıyoruz.
11.
911
Evet. Turbo S. Carrera.
Carrera, tamam mı?
Carrera. Evet. Tamam gir abi.
Tamam, fiyat yazıyorum abi.
Evet. Fiyat yaz abi.
Tamam, 911 Carrera fiyat yazdım. Çıkacak şimdi.
Yaz abi. Gir abi.
Çıktı.
Porsche 9.
Porsche 911 fiyatları çıktı.
Oradan filtrele abi. 2014. Bu arada bu arabaların hiçbirinin hasar kaydı yok dostlar.
Filtrelerim buradan.
Bilginiz olsun. Ona sırala.
Tabii arabalar temiz. Evet arkadaşlar fiyatlar çıktı.
En yüksek yap abi.
En yükseğine bakıyoruz. En yükseği 9 milyon 900 bin lira.
9 milyon.
İnanmayanlar burada en ucuzu da 7 milyon 450 bin lira.
En ucuzu ne kadar? En ucuzu ne kadar? Burada fiyatı.
Buradaki fiyatı az önce söylediği 3 milyon lira ve inceliyoruz.
Allah'ım. Oha sese bak. İnsanın siniri bozuluyor ya. Bak bak. Abi de.
Abi 3 milyon lira ya.
Ay çok güzelsin. Namussuz.
Amca dedi ki.
Benim yıllardır hayalim bu ya.
Amca ne dedi biliyor musun? Girin girin dedi, biraz bakın dedi. Sizin orada dedi pahalı dedi adam.
Abi bu ne ya? Benim hayalim bu araba. Şaka yapmıyorum.
Ciddi misin?
Bak yemin ederim.
Ya burada alınabilir bir araba ya.
Aha burada alırsın. Bak şimdi anahtar buradan dostlar.
Aa bak bak bak, ben mesela bilmiyordum onu.
Bak şimdi anahtar solda.
Ne oldu?
Oğlum boştasın değil mi? Ha, parktasın.
Bak uçurma ha.
Bak şimdi.
<laughs> Boşta değil mi?
Boşta boşta bak şimdi. Sese bak bak.
Bakıyorum abi, dur arkaya geçtim. Ver abi.
Bak sese bakıyor musun?
Bakıyorum abi.
Allah'ım! Bu ne be?
Binmeden olmaz.
Bu ne ya?
Abi.
Bu ne abi yani bak şu fantaziyi çok seviyorum bak ya.
Abi 2014 yani araba yaklaşık 10 yıllık ama çok temiz bakılmış, fark ediyorsun değil mi?
Abi araba tertemiz, onu da geçtim ya.
Kokusu ve şeyi bile yani sanki böyle yeni koku.
Taptaze kokuyor araba.
Evet, araç kokuyor yani.
Sen daha önce Porsche bindin mi?
Bindim abi. Kiralamıştım bir kere Tayvan'da.
911'e bindin mi?
Yok, ben Cayman kiraladım öndekinden.
Peki 911 çalıştırdığındaki şeyi biliyor musun olayı?
Bilmiyorum abi.
Bak şimdi.
Yani o ses farklıydı tabii.
Bak şimdi bak bak.
Bakalım şimdi. Bir de içinden bakmak lazım ha.
Bak şimdi.
Oo, titredi ya.
Hiç gaza basmıyorum.
Oo, direkt o kendi yaptı o sesi. Çok güçlü ya. Ben kiraladım eskiydi ve Cayman falandı yani. Bu daha güçlü.
Sana veda ediyorum ama seninle buluşacağımız günü çok çok yakında bekliyorum ya.
İnşallah.
Vallahi Allah'ın belası ya. Bir insan bu kadar bir şey isteyebilir.
<laughs> Yok arkadaşlar yani.
Vallahi ben bu arabaya aşığım ya.
Ben sana dedim Tayvan'da gelip de böyle ikinci el araba pazarında gezersen <laughs> gözün burada kalır ha.
Çok güzel araba ya. Bak yani güzel değil bak, yemin ederim çok güzel bir araba.
Çok güzel. Tertemiz.
Ve tertemiz ya.
Ve şey yapmazlar ha yani mesela düşük kilometre yapmazlar. Ne bileyim çarpması vardır. Onu hani kaçak söylememezlik yapmazlar. Neyse odur yani araç. Tayvan'da öyle yani.
Çok güzel araba. Bak bunun için de yaşlanırım. Bak o kadar hayalim yani.
Değil mi? Kalırım burada diyorsun.
Hani bak o kadar hayalim. Ben yıllardır böyle diyorum ki hani bir gün benim bir arabam olacak ve bu Porsche olacak.
<laughs> İnşallah.
Benim arabam olacak. Bak çok şükür arabamız var. Ama hani her insanın bir hayali vardır ya.
Evet.
Bazısı der işte ben yata binmek istiyorum. Benim helikopterim olsun. Benim çok güzel bir yerde bir yazlığım olsun. Ben tekne istiyorum. Yok abi benim hayalim bu yani.
Ben de Porsche'ları çok seviyorum.
Bak bu araba değil, anladın mı benim için yani. Bunu alsam ben çok farklı bir yere koyarım yani. Hani bu benim için bir araba değil mesela. Hani bak şu an bindiğim araç evet benim için bir araba, bir taşınma, işte bir yere gittiğini.
Anladım. Seni kendi kullandığın araç için söylüyorsun.
Evet yani evet yani ben bir yere giderken beni taşısın diye kullandığım bir araç. Ama bu bir araba değil yani benim gözümde yani.
Bu farklı bir şey. Bu zaten aldım bunu, bunun zevk alacaksın.
Hani bunu ben pazardan pazara bile çıkartmam yani. Giderim pazardan pazara içine otururum ve sadece bununla şey yaparım yani.
Oh. Konuşurum.
Sen iyi ki varsın. İşte geldiğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Evlenirim vardır yani.
Yani ya benim eşimden sonraki eşim olabilir yani bu.
O kadar diyorsun.
Bu çok netim yani bu konuda.
Güzel ama abi, güzel araba, çok güzel.
Ya mesela bazı insanlar diyor arkaya oturmalık işte. Ya sana ne?
Yani arkaya oturmalık yeri olmayabilir. Bu seni ilgilendiriyor mu?
Fena da değil ya yani.
Ne fena, o dizin değmez.
Ya kötü değil ya.
Çok küçük. Çok ama spor araba abi bu yani hani.
Küçüktür ama yani en azından yani daha ne istiyorsun? Öndeki Cayman'de hiç yok. O zaten iki kişilik.
Cayman'de hiç yok, 2 kişilik.
Gene bu idare eder yani.
Ama bu 911 ve 718. İkisine çok aşığım. Nasip oldu çok şükür. 911'e bindim.
Arkadaşlar görüyorsunuz fiyatlar böyle. İçimizi de döküyoruz bir taraftan. Ya ama şurada bir tane araba var. Şu kırığı hiç soramadık ya. Şurada bir tane araç var arkadaşlar. Dökülmüş. Ön tarafta zaten ne kaporta kalmış. Yani bitmiş araba. Ben bittim diyor. Şu arabanın fiyatını soracağım birazdan. 2012年.
2013、2012、13，
Hangisini sordun?
Şu eskiyi sordum abi, dökülmüşü.
现在差不多40万而已。
400 bin lira diyor. 现在这个样子.
还没哎，弄好弄好，
Ha, eğer ben bunu tamir ettireceğim diyor, yaptıracağım diyor. 2012-2013 model dedi. Bu arabanın fiyatı 400 bin lira.
Hasar kaydı var mı peki? Ne var hasar kaydı?
Hasar kaydı yok.
Çıtır hasar.
<laughs> Çıt hasarlı. 40 万.
Arkadaşlar bunu dedi, ben bunu
40万，
不是 差不多200万左右。
yaptıracağım dedi.
有那么贵吗？
贵哦。
哎，土耳其为什么东西那么贵？
没办法，真的，
是哦，那太离谱了吧？
没办法，
200万都可以买新车了。
<laughs> 没办法。
哎。
2012-2013 yap abi.
2014. Yok, direkt 2014 yapacağım.
Yaz abi 2014'üne bakalım.
Kilometresine bakamayız.
Boş ver kilometreye, biz bakalım ne çıkar.
En düşüğe gel abi.
En düşüğe gel.
En düşük 1 milyon 300.
Bak çıktı abi işte.
Bu da 52 binde.
Evet. Türkiye fiyatına baktık 1 milyon 300 bin lira. Peki bunun açıklamalarda var mı hasarı falan?
Açıklamalar var mı? Sol ve sağ ve sol kapıdan dolayı sürtünme olan küçük çaplı izler nedeniyle 1 milyon 350 bin lira.
Yani ufak tefek hasarları var.
Burada 400 bin liraya alıyorsun.
400 bin lira olsun. Ama bu ağır hasarlı.
400 bin lira. Bu ağır hasarlı.
Peki Türkiye'de bu ağır hasarlı olsa ne kadar olurdu?
Abi 1 milyon 300 yazdığına göre ağır hasarlı olsa bu araç hani yani 800'de düşmezler.
800. Düşmez bu kadar.
Düşmez düşmez. Ya bu araba Türkiye'de ağır hasarlı olsa da 800'de düşmez.
O zaman yine 1 milyon seviyesinde kalacak.
Ya 900 1 milyon arası gider diye düşünüyorum yani.
Arkadaşlar bu araba yani 400 bin lira. Belki mesela bir gençtir. Almak ister.
Hevesi vardır.
Hevesi vardır. Biner kullanır.
Mercedes'e binersin abi yani.
Yani 400 bin lira alıyorsun arkadaşlar. Bu da güzel değil mi?
Bu yeni kasa 2023. Bu 2023.
2023 mü? Tamam soracağım şimdi.
Ekrandan falan filan aldım.
Müşteriler çıksın.
Bu 2023 model bir Mercedes CLA AMG paket hatchback.
Turbo 4 matik, formatik diyecektim abi.
Şimdi CL
Geliyor arkadaşlar, fiyat geliyor. Şimdi Türkiye'dekini bir inceleyelim. Bu arada yanımdan da bir tane Volkswagen geçiyor. Hey şeşe bye bye. Mesela şu tarz bir araba da Tayvan'da 2 milyon 500 bin lira falan. Bu R serisi diyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam Tiguan. Tiguan'larda 2,5 milyon sıfır yani. Sıfırını alabiliyorsunuz.
5 minutes later.
2020 modelmiş.
Aa 2020 mi? O zaman böyle filtre yok.
2020 model. Hemen fiyatına bakacağız. Söyleyeceğim şimdi.
300万。
3 milyon lira arkadaşlar. 2020 model CLA fiyatı 3 milyon lira. Bu aracın Türkiye fiyatını bilmiyoruz arkadaşlar. Olur da sizler biliyorsanız yazabilirsiniz. Tayvan'da 3 milyon liraya satılıyor. Yani şöyle bir şey var. Buradan ikinci el bir araba alacaksanız ki arabaların hepsi çok gayet güzel. Kilometreler düşük. 2 milyon liradan başlayarak çok güzel ama güzel arabalar alabilirsiniz. Yani Türkiye için lüks sayılacak arabalar alabilirsiniz. Ama Tayvan için çok lüks sayılmıyor. Özellikle şu tarz mesela bir Mazda var. Çok lüks sayılmaz. Şu Mercedes lüks sayılmaz. Şu Mercedes lüks sayılmaz. Şu mesela ne bileyim Lexus var burada lüks sayılmaz. Ya bunlar insanların ulaşabileceği arabalar. Yani 2 milyon burada harcadığınız zaman o çok güzel araba alabilirsiniz. Arkadaşlar arka tarafta bir tane Bentley var. 360 今年的2014 model Bentley, yani Bentley 3 milyon 600 bin lira.
300，2014年，
360万，360万，3 milyon 600.
360万，嘿，
在土耳其如果买的话，应该是差不多1500万吧。
哎，这怎么这差这么多，这么离谱？
没办法，没办法。
这样，
Yani elden bir şey gelmiyor diyorum Tince'si, 没办法。
哎，土耳 其有什么东西便宜的？
Birer araba versin bana da ben götür.
有没有？
Türkiye'de ne ucuz diye sordu. Ne ucuz abi Türkiye'de?
Türkiye'de yani
Ne ucuz abi Türkiye'de mesela?
yorumlara yazsınlar abi.
Arkadaşlar gerçekten şimdi amca bize sordu ne ucuz abi Türkiye'de?
Yorumlara yazsınlar abi.
Mesela zamanında meyveler biraz daha ucuz. Yani Tayvan'a göre.
Evet.
水果，比较便宜一些。
水果，
水果。
He, ucuz.
<laughs> Uğur oradan hareket çekiyor.
没有像台湾这么好吃吧？哈。
Ay bu so diyor ki ama Tayvan'da da çok meyve var. Yani şey yapamadım, adama ucuz bir şey söyleyemedim. Arkadaşlar siz yorum yazın. Türkiye'de ne ucuz var?
Nice to meet you.
<laughs> Yorumlarınızı bekliyorum.
Vallahi nice to meet you.
Later.
Evet dostlar, arabaları inceledik. Yani şöyle söyleyeceğim.
Çok güzel arabalar var.
Çok fazla araba var. Yani tek tek hepsini söyleyemeyeceğiz ama az çok bir fiyat olayı çıktı.
Evet. Evet yani. Yaklaşık Türkiye ile arasında yine 2-2,5 kat fark var yani.
Var, var ve temiz arabalar. Az kilometre, o çok belli.
Buradakilerin hiçbir hasar kayıtlı vesaire bir şey değil dostlar.
Yok, yok değil.
Ve ben 50 bini geçen görmedim. 50 bini geçen sadece Porsche vardı. O da 53 bin miydi?
O kadar yani.
O da 53 binde falandı. Böyle size bir video çektik. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Edin arkadaşlar.
Öyle.
Bir de ben bir şey söyleyecektim, onu da söyleyeyim. Tayvanlar genelde araç alabildikleri için bu tarz arabaları alıyorlar.
Aha.
Dikkat edersen neden az? Çünkü adam 3-4 sene sonra bu arabayı elinden çıkarmak istiyor.
Evet. Evet.
Yani bu araçta diyor ki ben zaten de 3-4 sene kullandım. Yani arabayı alıp da 20 sene kullanmıyor. Elinden çıkarıyor. Bu tarz araçlar Tayvan'da yani rahat rahat bulabiliyorsunuz.
Evet.
Bazı firmalar bunları ikinci el olarak başka yerlere gönderiyorlar. Mesela bu tarz arabalar başka ülkelere gönderiyorlar ama tabii onu çok fazla bilmiyorum ama çünkü Tayvan'da yollar falan da düzgün olduğu için arabalar haşat olmuyor.
Başka ülkelere. Evet.
Bu arabalar ikinci el büyük firmalar tarafından alınıyor, başka ülkelere gönderiliyor. Anlayacağınız yani Tayvan'dan dünyaya güzel arabalar gidiyor böyle ama.
Ama Tayvanlılar sıfırını kullanıyor.
E tabi Tayvanlar sıfırını kullanabiliyorlar. Ya Tayvan neler?
Evet.
İçeride Bentley var abi, gördün yani.
Evet.
Ha daha Bentley falan var yani.
Güzelmiş. Beğendim burayı.
Neyse durumlar böyle. Bizleri takip edin. Sizi seviyorum.
Ve size Rıfat abinin güzel bir sözüyle veda ediyorum.
<laughs> Bitir.
Bazı şehirler yaşanmak içindir, bazı şehirler gezmek için. Sizce bu şehir ne için?
Ha bakalım. <laughs> Güzel bitirdik.
Ah.
Sevgilerle dostlar.